Bir gezelim bence.
Önce yemek alacağız. Sonra oraya gideceğiz. Annemle yemek yerken sen de
Bunlar yeni mi gelmiş Semih?
Valla bisikletimizi gördüm.
Ay baksana.
Koşturuyor. Hepsini bineceğiz.
Arkadaş geldim, evet. Coco'ya geldim. Fiyatları gerçekten. Ben Madame Coco ürünlerini çok ama çok seviyorum diyebilirim. Bu görmüş olduğunuz bal için olan bir üründü ve fiyatı yetmiş dokuz doksandı. İçerisinde kaşığı da vardı. Tepsileri gerçekten çok çok güzel ama fiyatları dediğim gibi çok ama çok pahalıydı. O yüzden hiçbir şey <laughs> almadan çıktım. Kavanoz gerçekten cam sürahi kavanoz demişim. Çok çok güzel. Süzgeç yine aynı şekilde. Yani aslında aldın mı bir kere alacaksın diyorlar. Ee, plastik dersin ama hem görünüş olarak çok çok güzel hem kalite olarak çok güzel. Madame Coco ürünleri gerçekten çok. Bunu aslında alacaktım, unutmuşum sonrasında. Hmm, şey, lavabo önüne çöp için. Bizim evde çok fazla meyve falan yenildiği için aslında böyle bir şey alabilirdim. Şu lifler de çok uygundu. Mesela bu da bir pahalıydı. Pahalı değilmiş aslında, elli T L'ymiş.
Anında kazan ürünleri. Burada bir tane pike takımı beğendim ama o kadar güzeldi ki tam benim sevdiğim desende, böyle çizgili ve renk olarak da çok çok güzeldi. Fiyatı yüksekti. İlla ki şu desende olan ürünleri çok seviyorum ya. Böyle sanki kullanımlık değildi. Böyle sanki e, dekorasyon için yapılmış ürünler. Cam sürahilerde indirim vardı. altmış T L'ydi. Başucu sürahisi olarak geçiyor. Ama burada tam açmak istemedim. Bir de dükkanda kalabalıktım. Ee, ama yani tüm ürünleri cam, camından tutun da pikesine kadar, nevresimine kadar her ürün çok çok kaliteli. Ve benim en sevdiğim bu mavi tabakları ben çok seviyorum. Kütahya porselene benziyor ama Madame Coco'nun yani kendi üretimi olduğu çok çok belli. Gerçekten fiyatları ama çok pahalıydı. Şu görmüş olduğunuz küçük olan tabaklar falan yani yüz lira olması lazım. Ee, burada Watson'a girdim. Watson'da normal kartlara duş jelleri e, elli T L'ydi. kırk beş T L'ymiş karta özel. E, Watson'ın kendi üretmiş olduğu duş jeli. İndirimli bence. Şimdi başka ürünlerle kıyasladığımızda bir kiloluk çünkü. Şu kolajen vardı, onu dikkat ettim. Bu herkesin kullanmış olduğu saç toniği. Kızımın kullandığı Uni Baby. Arada Dalin'de kullanıyoruz. Onlar da var mı bakalım diye baktım. İndirim yokmuş. Ben şu an Dilan Polat'ın aloe veralı e, bu lifli sabununu kullanıyorum. Muhteşem diyebilirim. Bunu hiç kullanmadım. Sadece baktım fiyat olarak da yüksekti aslında. Şimdi kızçeye demişim. Bunu ben kendime baktım. Ev içerisinde giymek için gerçekten çok güzel. Hem böyle yüzde yüz pamuklu. Bunlar da kızıma baktığım ürünler. Çok seviyorum böyle renkli. Şu beyazı bayıldım diyebilirim. Tam yani ben çok seviyorum böyle dantelli şeyleri. Bir de turuncu rengi kızıma çok yakıştırıyorum. Şunlar çok güzeldi. Mesela kombin yapılabilirdi altı üst olarak. Burası koton olması lazım. Kotona girmiştim. Burada da yine çok güzel bir kot. Bunu da kızıma baktım. Çok güzel tekleme ürünler vardı ama çok çok güzeldi. Bu kot pantolon da çok güzeldi. Gerçekten kot şeklinde beyaz.
Kendime baksaydım bu kadar, yani daha çok yorulabilirdim ama kızıma bakarken yorulmuyorum. Bence her anne böyledir diye düşünüyorum. Ay, şu elbiseye bayıldım diyebilirim. Ve şu çok çok güzel ya. Bu gerçekten tam bir yaz elbisesi. Koton'un ürünleri gerçekten çok çok güzel. Ve yüzde yüz pamuk olması. En son artık kendime bir tane etek bakmıştım. Tabii ki de almadık ve çıktım. Sadece hem size bilgi olsun diye geziyorum.
Nasıl alacak?
Şu anda Ebebek'e girdik. Kızımı görüyorsunuz. Ebebek'te de ürünler çok çok güzel. Bazı ürünler gerçekten indirimli. Ee, şunları çok seviyorum mesela. Yani çok tatlı duruyorlar. Kışın giyilebilir.
Kim çekiyor?
Hı hı.
Sen liran var mıydı?
Vardı çantamda.
Sen çekmeye devam et. Hayır. Üçüncü tur alışım biliyor musun?
Hı?
Burada üçüncü tur alışımız.
Gerçekten mi?
Böyle.
İlk aldığım set ilişki kurma, bağlantı kurma. Bu hoşuma gitti. İkinci olarak da şunu alacağım. Bu sırala öğren.
Ay bu gerçekten çok güzelmiş. Ve çok ağır. Aslında şöyle bir şeye ihtiyacım vardı. Kapak şurası çok hoşuma gidiyor. Görüntüsü muhteşem. Şunlar çok hoşuma gidiyor ya. Sadece süs olarak bile kullanılabilir. Mutfakta ikisi. Bunlar da sos tencereleri. Bu tam benlikmiş. Dantelli falan böyle görüntüsü çok güzel. Çok şık. Ah, bunları Bilge görseydi kesin almak isterdi. Çok güzel. Fiyatlar uçmuş gerçekten. Çok yüksek hepsi. Şu da güzel bir şeye benziyor.
Bunun fiyatı uygunmuş aslında. Şöyle şeyleri çok seviyorum. Cam önüne, balkon için ya da mutfak için çok güzel. Oo, bu bölüm harika. Tam balkon, mutfak. Benim mutfakta üç tane vardı buna benzer. Ama bunlar daha güzelmiş. Çok beğendim. Bugünkü alışverişimizden birkaç şeyler aldık. Daha doğrusu yine kısa çalıştık. Şunların sebzeleri, meyvelerini almıştık. Manyetik aktiviteler diye geçiyor. Sayılarını almamıştık. Onu aldık ama içerisinde çok çok güzel. Hem parmak hesabı hem normal sayılar hem işlem şeklinde yapmışlar. Artı çarpı bölme gibi. Bunu çok çok beğendim. Şöyle bir kitap aldık. Şöyle göstereyim. Bu da büyüyorum, öğreniyorum. Okul öncesi etkinlikleri beş yaş ve üstü. Düşünme ve hafıza becerisi. Bakalım ne kadar yapabilecek. Onu ölçmek için aldım aslında. Ve fiyatı da çok çok uygundu. Nova'da da e, böyle mağaza dışarısında, mağaza içinde değil. Yani asıl fiyatların bunların olduğunu düşünmüyorum. Fiyatı çok çok uygundu. Şöyle line up, bul, sırala, öğren. Bilge böyle şeyleri çok çok seviyor. Ve beceri olarak da motor becerisi, uzamsal algı, görsel algı ve düşünme becerisi üç yaş ve üstü olan tüm çocuklar yapabiliyormuş. elli soru var, kırk tane geometrik şekil var. Ee, yani istersen ahşap standı da varmış içerisinde. İpe de dizilebiliyormuş, çubuğu da dizilebiliyormuş. Bakalım, yani ben böyle bir şey istiyordum zaten gerçekten ve fiyatı da çok çok uygundu. Bunu Ebebek'ten almıştık. Şöyle bir şey aldım. Burada da beş tane süper set var içerisinde. Sayılar, renkler, şekiller, ilişki kurma ve zıt kavramlar. Şu şekilde iki yaş ve üzeri olan tüm çocuklar yine bu eğitim setinden faydalanabilir. Bunun da fiyatı gerçekten iyiydi. Güzeldi. Çok fazla sevmese de takmayı, tokalara karşı görünce seviyor ama takamıyoruz çok fazla uzun süre. E, takım almıştık. O takımın üzerine güzel gider diye bunu aldım. Daha doğrusu babamız takım almış, beğenmiş. Ben de onun üzerine şöyle pul detaylı bir bant taç aldım. E, bu da tuvalet eğitimine başladık artık. Klozet kapağı diğerinden birazcık korkuyor. E, bu da daha rahat oturması için ve tuvalet alışkanlığını daha güzel bir şekilde kazanması için aldık. Ebebek'ten ve fiyatı çok çok uygundu. Bu da şöyle. Bu da babamızın almış olduğu bir takım. Şöyle bir tane şortu var. Ben diğer mağazaları gezerken şöyle bir tane takım almış Ebebek'ten. Ama çok güzel ya. Çok şirin gerçekten. Tam bir gezmelik. Günlük de giyebilir. Çok çok beğendim. Üzerine de şöyle ben bir tane taç aldım. Güzel günlerde giysin inşallah.
Bunu da ben aldım en son. Şöyle. Ay, aslında ben e, şu anda çok popüler olan, en çok satanlar arasında yer alan e, yüzme havuzu için yani çok güvenilir bir kolluk var. İsim olarak bilmiyorum. E, fiyatı yedi yüz T L civarındaydı sanırım. Ama yani hiç korkulacak bir şey yok. Yani çocuk onunla daha hızlı bir şekilde yüzmeyi öğrendiğini Instagram üzerindeki tüm fenomenlerin çocuklarında gördük. Bu da daha basiti ve fiyat olarak çok uygundu. altmış T L'ye aldık. Bakalım şöyle bir başlayalım. üç ve altı yaş üzerindeki çocuklar kullanabilirmiş. Şimdilik bu şekilde. İnşallah birazcık daha e, dört yaşın üzerindeki çocuklar yüzmeye gidebiliyorlarmış. Onu sormuştuk burada. E, yani çok istiyorum kendi başına yüzebilsin. Bakalım şöyle gidersek eğer şöyle kolluklar aldık bakalım. Daha iyi güzel olacağını düşünüyorum. Yine kızcaya çalıştık diyebiliriz. Kendimize hiçbir şey almadık. Kızım güzel günlerde giysin, oyunlar güzel güzel oynasın diye çok mağazaya girdim. Fiyatlar aşırı derecede pahalı. Ama bu fiyatlar benim için çok çok yani pahalı olsa da bana uygunmuş gibi geliyor kızımı alınca. E, sizlerde de durum böyle mi? Görüşürüz. İyi günler.